E, kime zekat verilecek, kime fitre verilecek, e, kime fidye verilecek? Bunlar Kur'an-ı Kerim'in Tevbe suresi altmışıncı ayeti kerimesinde açıklanmıştır.
Hı hı.
Dolayısıyla fakir, miskin, muhtaç, yolda kalmış, borçlu e, kişilere zekat verilir.
Evet.
Zekat verilmesi için kişinin Müslüman olması lazım. Bakmakla yükümlü olduğu kişilere kişi zekat veremez. Yani oğlu, kızı, baba, anne, dede veya torun, torunun oğlu, bunlara zekat verilemez. Ee, efendim eşine zekat veremez. Eşine bakmakla yükümlü. Nafaka sorumluluğu var.
Hı hı.
Onun dışındaki akrabalardan fakir, muhtaç ve Tevbe suresi altmışıncı ayet-i kerimede ifade olunan e, gruptakilere verebilir. Ama bir şart daha var. Nisap miktarı mala sahip olmayan.
Olmayacak.
Yani nisap miktarı mala sahip olmak ne demek? seksen nokta on sekiz gram altın veya bunun değerinde parası, mal varlığı olan kişi. Ee, şimdi bu kaça tekabül eder? E, buna bakmak lazım. Şayet nisap miktarı mala sahipse, üzerinden bir yılda geçmişse, o kişinin bizzat zekat alması, zekat vermesi lazım. O zekat da sorumlu oluyor.